Herkese merhabalar. Bugün Luxer Karavan standındayız. Merhabalar, ben Arda.
Ben Reyhan.
Memnun oldum.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Arkamızdaki modelin adı nedir acaba?
LX 555 modelimiz. 4 kişilik bir karavan ama geniş açıda bir karavanımız var. Buyurun sizi gezdirelim böyle. Burada geniş bir oturma grubumuz var.
Evet.
Masamız aşağı indiği zaman iki kişilik yatak haline geliyor.
Üstte yine dolaplarımız var.
Üstlerde dolaplarımız var. Yukarıda hekimiz var.
Bunların hepsi standartta mı peki vesaire?
Standart, evet. Burada karartma, burada sinekliğimiz mevcut.
Evet. Mutfak bölümümüz bayağı geniş.
Burada mutfakta evet bayağı geniş. Hanımları düşünerek kullanışlı hale getirdik. Ocağımız, evyemiz. Burada bir raylı dolabımız var, böyle çekmecemiz var.
Bunlar da bayağı geniş.
Burada kaşıklığımız mevcut. Yine aynı şekilde sineklik ve gölgelik var. Güneşliğimiz var. Camlarımız Berhimi'dir. Orijinal Alman malı.
Berhimi.
Çift kapılı buzdolabımız. Burada portmantomuz var.
Tamam. Altta da yine ayakkabılık gibi.
Burada yine aynı şekilde raflarımız, ayakkabılık.
Yine çok güzel olmuş.
Bunların altı da saklama alanlı.
Evet. Kaç litre bu su deposu var bu karavanda?
100 litrelik su depomuz mevcut.
100 litrelik su deposu mevcut.
Evet. Burada gene bir dolabımız var. Akü sistemimiz burada, akümüz. Burada tekrar yatak başlarında saklama alanlarımız var. Aydınlatmalarımız var. Prizlerimiz. Bunda da tekrar bir saklama alanımız mevcut. Bunu dışarıdan da ulaşım söz konusu.
Evet, bayağı muhtemelen yüksek de bir yatak. Bayağı da bir depolama alanı vardır.
Evet, depolama alanımız çok geniş. Burada bir banyomuz, tuvalet içinde, duşluğumuz.
Evet, şöyle göstereyim.
Ayrıca burada bir dolabımız mevcut. Bu şekilde.
Güzel bir tasarımlı bir dolabınız varmış.
Evet. Hem yer tutmuyor hem ihtiyaçları gideriyor.
Evet.
Aynı şekilde burada da
Burada lavabo dışarıda.
portatif tuvaletimiz var. Lavabomuz dışarıda. Bunu böyle dur bakayım. Bu kapanıyor.
Şık bir daire.
Açılıyor, ışık detaylarımız var.
Güzel olmuş gerçekten.
El yıkama yerimiz. Gene raflarımız mevcut.
Evet.
Burada bir elbise dolabımız var.
Küçük yerleri de değerlendirmişsiniz bu açıdan.
Askılığımız. Evet, değerlendirdik.
Karavanda önemli yerler bunlar.
En önemli detay.
En ufak yer bile bir sürü işimizi görüyor.
Evet. LED'lerimiz, aydınlatmalarımız çok iyi. Burada da aynı şekilde yatak üzeri hekimiz mevcut.
Birazdan dışarıdan da göstereyim ben karavanı ama şimdi Karavanist fuarındayız.
Evet.
Fiyatlar tabii ki de değişiklik gösteriyor. Kampanyalı fiyatlarınız da var biliyorum.
Evet.
Ama 2024 Aralık ayındaki Karavanist fuarındaki fiyatınız nedir bu karavan için?
Standart paketimiz 785 bin lira. Diğer ilavelerle beraber mover'ı, stabilizatörü, Stillwater'la beraber 960 bin lirayı buluyor.
960.000 TL'yi buluyor.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Çok mersi.
Luxer Karavan'ın diğer modeli için de videonun sonundaki bölümden ulaşabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler, iyi günler.